Bugün dünyanın en büyük T N T kulesini yaptım. Uçsuz bucaksız. Abi yükseklik sınırına kadar yaptım. Ben daha gidemiyorum ama T N T koyamıyorum. <laughs> Bakın işte. Şöyle. Blok koyma sınırına kadar yaptım. Ne kadar uzun olduğunu göstereyim şuradan. Bu kadar uzun ve en üstten patlatacağım. İki saat çık çıkmam biraz uzun sürecek. Hadi ya çıksana. Dünyanın en uzun kulesi. Bekle ya, biraz daha yükselteyim şurayı. O blok... Heh, tekli çok uzun oldu. T N T mi kırdım? Şimdi patlatıyorum. üç, iki, bir. Patlatılmıyor. <laughs> Patlamak geliyor. Atom bombası geliyor, kaç. Oyunum çökebiliyor. Atom bombası geliyor. Atom bombası. Oha. Şu an oyunum çok felaket. Atom bombası geldi. <laughs> Oha, <laughs> harbiden atom bombası. Nükleer bomba attım dünyaya. Dünyaya nükleer bomba attım bugün arkadaşlar. <laughs> Bir nükleer bomba. Birazcık daha T N T koyabilirim. Lan hala patlıyor. Koy koy koy, kritik. Atom bombası daha bitmedi.
Tıklama sesim geliyor mu ekrana? Arkadaşlar çok hızlı tıklıyor. Oha! Oh, tamam. Şu an oyunum kasıyor. Efendim. Arkadaşlar şimdi. Efendim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.